Ne yaptın? Aferin, ellerin temizlenmiş. Ne yaptın çiçeği?
Çiçekler. Anne bakar mısın?
Kokuyor mu?
Ben çiçeğim.
Evet, kokuyor.
Aa, Asel, Asel de çiçek olmuş. Hadi çiçek taklidi yap bize. Aç kapan, aç kapan.
Ben, ben. Dur. İlk önce büyümemi göstereceğim.
Ba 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 ba.
<laughs> Evet, Asel büyüdü ve çiçek oldu arkadaşlar.
Buradayım, buradayım.
<laughs>
Güzel.
Şimdi siz beni kopar mısınız söyleyeceğim.
Verdim, güzel. Şimdi ben böyle çiçek.
Bak şimdi yeni bir çiçek açıyor.
Hmm.
Sen mi çiçeksin? Büyüdün. Oo, bari yürüyor bu çiçekler ya.
Şimdi burada. Aa.
Kokla bakayım. Güzel kokuyor mu? Ah, sen yeni bir çiçek oldu.
Arkadaşlar.
Oo, teşekkürler.
Bak ben bir çiçeğim.
Ben şimdi benimkini.
Mükemmel bir çiçek arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Aa.
Allah ne kadar güzel yaratmış. Ya Rabbim.
Bak.
<gasps> Hele şunlara bakın.
Bakın.
Bunları da çok güzel yaratmış.
Pembe pembe. Bakın.
Ne kadar güzel dizayn etmiş. Görüyor musunuz?
Ne ne.
Mükemmel. Bayıldım.
Mükemmel.
Sen de bayıldın mı?
Evet.
Bu çiçekler çiçek kızlara gelsin. Teşekkürler.
O sen çok güzel sürprizim var. Aç.
Kapattım gözlerimi.
Kapat.
Uuu.
Aç.
Teşekkürler sürpriz için, teşekkürler.
Ay bak şimdi ben burada çiçek olayım mı?
On.
Ay bu olamıyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Babam gel burada çiçek oldum.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Kaç tane topladın öyle? Hadi say bakalım elime.
dokuz,
Kaça kadar sayabiliyorsun?
on.
Hadi.
Kaç tane oldu?
Ben çiçek oluyorum.
Senin için yaptım.
Bana bakın.
Buket mi yaptın benim için?
Evet, on tane.
Çiçeğe bakın. Oy! <laughs>
Buket çiçeği.
Kalk oradan, kalk hemen. Hemen kalk.
Ben bir çiçek olarak gelebilirim.
Ay çiçekleri ezdim ya.
Birazcık ezdin. Tüh.
Hmm, popona bakayım.
Neyse düzelir o. Bakın Asel kaç tane çiçek toplamış. Şimdi hep birlikte sayıyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Hadi.
Bir.
Sen, bak şimdi sen bana ver
Bir.
Bir.
hepsini.
Böyle mi sayacağız?
Evet.
Evet arkadaşlar, Asel'in çiçeklerini sayıyoruz.
Hadi sen de sür.
Baba.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
İki. Baba. Üç. Üç. Beş. Altı. Yedi.
Elimde beş tane var. Şimdi altı oldu.
sekiz,
Yedi oldu. Sekiz oldu.
dokuz, on,
Dokuz oldu.
Bir. On
Koy. On oldu.
on.
yedi.
Evet şimdi Asel sana soru soruyorum. Elimden iki tane çiçeği al bakalım.
Bir, iki,
Anne.
Artık kaç tane çiçeğim kaldı benim?
e, dokuz, sekiz.
Evet, doğru bildim. Peki elimden iki tane çiçek daha al.
Bir.
İki.
Senin kaç çiçeğin oldu?
Ee, üç.
Hayır, iki çiçek almıştın, iki tane daha aldın.
Dört.
Dört. O zaman benim kaç çiçeğim kaldı?
Ee, iki, dört, beş, altı.
Dört.
O.
Altı.
Biri de yere düştü. Kaç çiçeğim kaldı?
Anne. Bak.
Ee, beş.
Bakın.
Evet, doğru.
Anne ben çok topladım.
Dört. Dört.
Oo, buket yapmış Ahsen bana arkadaşlar.
Dört. Üç, iki, bir, sıfır.
Bakın.
Bakın bir buket. Kaç tane çiçek var orada?
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi.
Kime götürüyorsun buketi? Oo, bunu kim kopardı?
Ah.
Hı?
Buket mi yapmış Adol?
Evet, böyle koparmıyorum. Bu değişik bir çiçek.
Bir. Ne?
Çiçeği koparmıyorsunuz, tamam mı?
Bir.
Anne bu sana.
İki.